Ne zor işmiş bu. Ayıkla ayıkla bitmiyor ya. Daha doldurması var teyze. Ay Emine boş ver sen dolmayı molmayı da. Hmm. Şu güvendiğimiz dağlara kar yağdıran Haluk Bey'le karşılaştın mı? Sen onu haber et bana bakayım. Akşam karşılaştık ama duygu olduğu için haddini bildiremedim. Ama ben bir yalnız bulayım. Bak yapacağımı biliyorum. Yüzüne bakmadım ama. Ah ben de bir karşılaşsam böyle bir ...karşılaşsam, bir yüzüne tükürsem vallahi kime dert oldu biliyor musun? Yok, Ay. yok, senden önce ben yapacağım o işi. ben tüküreceğim surat Bir şey söyleyeceğim sana Emine, sen onun yüzüne tükürürken canlı bağlansan da... ...ben de sanal tükürsem. Olur, olur, olur anne, yapalım vallahi. Başka kadınlarla fingirleşmek neymiş, gösterelim ona göre. Gösterelim. Haluk Bey'miş kepekli Haluk Bey, kepekli. Kız artık ona bey bile demez. Ama yani. demiyorum zaten işte, kepekli Haluk. Hadi hanımlar, biraz hızlı toparlanın. tamam Hüseyin. Yengeç Hüseyin, yaktın bizi, yaktın. Ne? <laughs> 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 Tam tutarsınız abi. Aferin Şükrü. İşine sahip çıkıyorsun. Takdire şayan. İşimize sahip çıkmak bizim işimiz abi. Yengeç Hüseyin, yaktın bizi. Bu midyeleri doldur doldur bitmez. Adamı hasta etme Emine. Yalnız teyze, böyle erken kalkınca insan kendini bir zinde hissediyor. Erken mi? Ne erkeni Hatice ya? Daha dün gecedeyiz biz, erkenmiş. Ne yapıyoruz şimdi? Mesaiye başlıyoruz anneciğim. Bana bak. Ben Meltem Hanım'lara gideceğim, haberin olsun. Kaytarma Emine. <laughs> Bana bak Hüseyin, adamı hasta etme. Bir gidelim, bir daha da gelmem, haberin olsun ha. Değerli personelim, az laf çok iş. Bugün ürün teslimatı var. Midyeler! Midyeler! <laughs> oh! Pilav da geldi. <laughs> Ay Kadriye anne, keşke kuru fasulye de yapsaydık. <laughs> Niye kuru fasulye yapıyoruz Hatice'm? E pilavın yanına en iyi kuru fasulye olurdu ondan. <laughs> ya Hatice, bence sus artık ya. Vallahi sus. Hadi anam, hadi anam. Doldur şu midyeleri. Az vaktimiz kaldı. <laughs> Şükrü oğlum. Kolay gelsin evladım. <laughs> hmm, Şükrü, sermayeyi de yiyorsun oğlum. Çok güzel olmuş abi, dayanamıyorum. Adamı hasretle Şükrü. Bırak şu yemeği. Ağzın midyeleri bekliyor, sen içine yiyiyorsun. Bırak. Hadi Hadi Of! Kadriye anne doldur doldur, bitmiyor. <laughs> He vallahi, daha dağ gibi midye var ya. Daha bunlar dolacak, da hazırlanacak. Çağır, nerede bu Emine kaldı? Nerede kaldı? Ara şunu ya! <laughs> Teyze! Ne var? He, Emine! Nerede kaldın kız? Gel artık ya! Dağ gibi bir diye birikti burada ya! Gel yardım et! Geliyorum anne, metroya bineceğim şimdi. Hadi, çabuk gel! Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Başına olmuyor Sen de pek yavaşsın ya of. Niye ayırıyorsun onu bacağından Böyle birleştireceksin onları Ya ilk defa yapıyor. E iş çıkarıyorsun iki iş çıkarıyorsun insanın başına ya Allah ım. Yılın sonu öyküye başladık e, Performansınız bu sene Fena değildi <laughs> Seneye Görüşeceğiz Yeni yılda performans düşüklüğü istemiyoruz arkadaşlar Efendim anneciğim. Biz mi? Biz yoldaydık zaten anneciğim. <laughs> tamam anneciğim dolmalar hemen geliyoruz. Hiç merak etme. Hazır mıymış abi? Evet hazırmış Şükrü. Oyun bitince gidip alacağız. Midye dolma işi çok zormuş abi. Haklısın Şükrü. Çalış çalış bitmiyor oğlum. Yeme bizi Hüseyin. Kadınlar çalışıyor, siz aylaklığa devam. Kadın hakları savunuculuğu yapma Yakup. Çay yiyelim. Şükrü abinin hakkını yemeyelim abiler. Denize girip midyeleri çıkaran Şükrü abi. Aslanım. <laughs> Açılın. Midye dolmaların efendisi geldi. Evet hanımlar. Son partimizde bugün teslim edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Heh, sayende ellerimiz şişti mide doldurmaktan. Şu halimize bak. Adamı hasta biz burada imparatorluğumuzun temellerini atıyoruz. Sen ellerim diyorsun. Acı çekmeden başarı gelmez yenge. Bak Beşiktaş, önce feda dedi, şimdi sefasını sürüyor. <laughs> Haklısın Şükrü. Oğuzhan'ı 500 bin euroya aldılar. 150 milyon verseler vermez Fikret Başkan. Ee, ben olsam 150 milyona satarım abi. Ha, düşündüm de ben de satarım Şükrü. Evet, çıkalım Şükrü. Çıkalım abi. Atacağım. Alayım şunu. Ay maşallah. Dolmalar, midyeler. Midye dolmalar. Oh. Midyeler. Ay. ay. Değerli yönetim kurulum. <laughs> hepinizin eline sağlık. Bugün, tarihi bir gün. Sevgili ailem. Midyeci Hüseyin markasının temellerini atmış bulunuyoruz. 2018'de <laughs> hedefimiz 25 şube açmak. Ha, temelleri atmışlar da şube açacaklarmışmış da... Oh oh oh. Şu hale bak. Yeni yılan dolma doldurarak girdik. Adam <laughs> hasretme Para kazanmayı sen kolay mı zannediyorsun? Yok ya. O işi en çok ben iyi biliyorum. İstiridye Hüseyin. <laughs> Gelin haklı Hüseyin oğlum. Ha, bu iş öyle kolay bir şey değil. Çok zor. Gecemiz gündüzümüze karıştı vallahi. Haklısın anneciğim. Günlerdir uğraşıyorsunuz. Çıkarması, ayıklaması, doldurması saatlerinizi alıyor. Ama insanlar üç saniyede yiyecekler. Üç saniyede midelerine indirecekleri midye dolmalarının arkasında böyle büyük bir emek olduğunu bilemeyecekler. <laughs> Haklısın Şükrü. Şimdi midyeci arkadaşlarımıza saygı duyuyorum onları yolda gök zamanlarınınndan öpeceğim. Saygı duymak bizim işimiz abi. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs> Anımsa ki mi de yol aldı. Ayrıldım tuta